Günaydın arkadaşlar. Hepinize hayırlı, musmutlu hafta sonları diliyorum. Hayırlı sabahlarınız olsun. Daha sabah çok erken, saat 6 gibi falan. 6'yı biraz geçiyor yani. Dün akşam biraz erken yattık. Mehmet Ali'nin Sommerfest'i vardı. O biraz erken geldi. Öyle olunca çocuklarla beraber biz de yatmıştık. O yüzden şimdi uyku tutmadı. Dedim çamaşırlara bir bakayım ama hala nemliler maalesef. Kuş cıvıltıları eşliğinde. Şöyle sizlere de bir dışarılarımızı göstereyim. Güneş gene tam olması <laughs> gereken yerde. Bugün hava güzel olacak herhalde, 28 derece gösteriyor. Yani öyle bir sabah yapalım dedik. Aha, Mehmet Ali uyandı. Yani yavaş yavaş çocuklar da kalkmaya başlarlar. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Biz bir güne başlayalım. Yusuf Selim'in bugün Fußball'ı var. Futbol şeyi var. Training. Çalışma. <laughs> Neyse yani Yusuf Selim futbola gidecek bugün. O yüzden biraz erken güne başlayalım bakalım.
Arkadaşlar, evin erkeklerini futbola gönderdik. Kahvaltımızı yaptık güzelce. Ortalığı toparladık. Hatta ben evimin işini de tamamen bitirdim. Şimdi Hifa ile beraber alışverişe gidiyoruz. Aslında Mehmet Ali Gil'i biz bırakıp oradan geçecektik alışverişe ama paketimiz gelecekti. Onu beklemem gerekiyordu. O yüzden şimdi hemen paketimizi de aldık. Çantamı küçültüyorum. Bu da çok büyük ya. Arada gene bayağı fark varmış arkadaşlar. Yani hele alışverişte büyük oldu mu bir de alıştım artık elimde hep küçük çantayla dolaşmaya. Sürekli oraya <laughs> buraya çarpıyorum. Aşağıya demin Keller'e inmiştim. Düdüklümün iki tane düdüklüm vardı. Bir tane de kapağı vardı. Aldığım zaman öyleydi yani. Öyle almıştık bir paketin içinde. Küçük düdüklümü de getirdim. Çünkü bazen küçücük bir şey oluyor sadece yapmak için. O zaman da büyük oluyor diğer düdüklüm. Onu getirdim. Bir de tavam vardı şöyle aynı Aldi'den aldım. Onları da akşam beraber açalım. Daha hala paketin içerisinde, hiç açmadım. Demin aşağıda görünce onu da getirdim. Yani böyle biraz kalabalık olduğunuz zaman pilav falan yapmaya veya böyle bir sote bir şey yapmaya iyi oluyor o da. Dediğim gibi evin işini de bitirdim. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Buzdolabımı da temizledim ki daha sonra hemen içine yerleştirebileyim aldıklarımı. Yani öyle, haydi bakalım şimdi bir alışverişe çıkalım. Dışarısı bayağı sıcak. Hifa bugün arabayı ilk defa görecek. Haydi bakalım gidiyoruz.
Binebilirsin. Açtım kapıyı. Nasıl buldun?
Ben şu an sadece şok oldum.
Güzel. Bu bile bir tepki.
Kocaman bir televizyonu var.
<laughs> Yani öyle televizyon olarak bakmazsan olaya. Şu camları bir açalım. Sıcak bayağı. Bu arada ben garaja inemedim arkadaşlar. Yani garaja geçen gün ben indirdim. Garaja indirirken de böyle biraz, yani kapılar bizim çok dar, biraz şey yaptım. O yüzden sabah Mehmet Ali'ye dedim sen dışarıya park et de artık bir kere senle girip çıkalım. Mecbur elim <laughs> alışacak ama şu anda dur bakayım Hifa gözlüğüm. Baba ha, buraya koymuştum.
Yok, öyle bir şey yok.
Maalesef bunun yok. Yani öyle, haydi bakalım bir Aldi'ye gidelim arkadaşlar. Bu saatte de kalabalıktır muhtemelen Aldi ama artık neyse. Postayı bekleyeceğiz diye geciktik. Birazdan Aldi'de görüşürüz. Arkadaşlar malum içerisi kalabalık olduğu için içeride çekindim. Ama şimdi sizlere neler aldığımı göstereyim. Eve de gidince hemen yerlerine yerleştirip annemlere gideceğiz bugün. Şimdi arabanın arkası dardı. Yetiştiremiyorduk. Hiçbir şey sığdıramıyorduk. Arabanın içine falan taşıyordu bazen büyük alışveriş yaptığımızda. Sanırım şu anda yine aynısı <laughs> olacak gibi. Sorun araba değil, sorun bizim zihniyetlerde bence. Şimdi yoğurt aldım arkadaşlar. Yoğurdum bitti geçen gün. Evde üyüdecek mayam var. Süt de aldım. Yeniden yoğurt mayalayacağım. Ama şimdi yani yarın mayalarım muhtemelen. Gene de yoğurdum olsun istedim. Şöyle 3.8'liklerden taze süt aldım. Ondan sonra şöyle mısır aldım. Geçen seferkini bizimkiler höpür höpür götürdüler. Dedim bir daha alayım. Şöyle iki tane bubble tea aldı Hifa. Hem kendine hem kardeşine. Şundan aldık arkadaşlar. Bunu bizim Hifa bayılıyor. Annemlerin bahçesinde de vardı. Sürekli fişler de orada o zaman da. Bizde fişler denir yani, öyle koparıp koparıp yerde. O yüzden bugün görünce anne alalım mı dedi. Çilek aldık arkadaşlar. Küçük küçük hemen tüketmelik bunlar. Şimdilik bu şurada dursun. Essiggurken aldım. Ondan sonra şöyle bir tane sıvı yağ aldım. Böyle kızartılacak falan bir şey oldu mu bunlar daha iyi oluyor.
Şöyle minik bir karpuz aldım. Bunu minik aldım çünkü kavun gelmiş. Türkiye kavunu gelmiş ve o da mis gibi gözüküyordu. Ondan aldım bu sefer ama gene de böyle peynirle salata yapmak için gene bundan da aldım bir tane. Ondan sonra şöyle patates aldım buzluğa atmak için. Şöyle kavun da burada. <laughs> Türkiye kavunu diyoruz biz. Adı tam olarak öyle mi onu da bilen yok ama biz öyle söylüyoruz. Sonra şimdi ekmek aldım yarın sabah için. Bunun üzerine artık hafif şeylere atalım. Şöyle Mikado Stäbchen bizimkiler geçen gün çok sevdiler. Bir daha aldık. Ondan sonra Yogurt'e bayıldılar. İkisi de aynı yerden. O yüzden iki paket aldım ki evde tartışma çıkmasın. Biri Hifa'ya, biri Yusuf Selim'e. Sonra hafif donat aldık arkadaşlar. Birazdan bu donatları annemlere götürürüz. Çocuklar orada yerler diye düşündüm. Şöyle çöp torbası aldım. 25 litrelikleri tam bu mutfak çöplerinin içerisine tam geliyor. O yüzden ben hep 25 litre alıyorum. Şöyle şunlardan aldım. Bazen çocuklara kıtır olarak iyi gidiyor bunlar da. Bu ballılarını yeni getirmişler galiba. Önceden elmalısı vardı. Şu anda elmalıdan hiç yok. Hep böyle ballı falan var. Yanıma birisi durmaya çalışıyor. Gazamız mübarek olsun. <laughs> Şöyle kiraz aldık. Kirazlar da böyle kara iyice. İnşallah iyidir. Hifa canım çekti deyince alasım geldi ama görüntüleri çok siyah. Hemen ikinci torbamızı da açalım. Şöyle Mehmet Ali'ye peynir aldım. Mehmet Ali bu Emmentala'yı çok seviyor. Bir tane şöyle beyaz peynir aldım. Ondan sonra basmati pirincimiz bitmişti. Ondan aldım bir tane. Şöyle şu ekmeğe bayıldım arkadaşlar. Pure. İçi tamamen böyle sadece Körner. Neyse onu eve gidince çevireyim ben size. Şu anda aklıma gelmiyor. Şundan istedi Hifa, bundan aldık. İşte çocuklarla alışverişe gelince ben olsam yarısını almazdım <laughs> bunların şimdi. Sağlıksız diye. Sonra Hifa şu kivileri çok seviyor. Altın kivi diye geçiyor. Bunlar ekşi değil, tatlı, okuluna koymak için. Ondan sonra siyah üzüm, bizimkiler bayılırlar. Rukola aldım. Şöyle çeri domates aldım. Çocuklara yoğurt aldık.
Şu iki tane Sahne aldım yemek yaparken kullanmak için. Frischkäse aldım. Belki Datteldip yaparım diye. Schmand aldım. Bu da Datteldip için. Sonra Yusuf Selim'in ekmekleri sabah gelirken sipariş verdi. Nutella. Çocuklarsız geldim mi ben almıyorum. Ama çocuklarla da gelince alıyoruz yani. Schlagsahne'den iki tane almıştım. Bir tane de şöyle elma püresi aldım. Evde Pfannkuchen falan yaparsak yarın belki Pfannkuchen yapabilirim. O zaman iyi oluyor o. Torbaları çok ağır yapmak istemiyorum bu sefer de. İnsanlık dışı bir taşıma oluyor. Şöyle. Muzumuz var. İki tane laktozsuz sütümüz var. Hifa için. Mango, Plattpfirsich. Şimdi çocuklar okula giderken götürdükleri için onlar da çok çok lazım oluyor. Şöyle domates aldım. Yani yaklaşık 1,5 kilo falan da domatesimiz var. Bunlar da yine indirimdeydi. Küçük salatalık, ayrıyeten 3 tane de büyük salatalık aldım. Şu domatesler düşmüş. Bunların da bu sene tadı o kadar güzel ki. O yüzden bunlar da indirimdeydi. Bundan da aldım. Şöyle 3 tane avokadom var. Biraz sertler ama yumuşarlar herhalde 1-2 güne. 3 paket yumurta aldım. Ben çok kek kurabiye yaptığım için bizim evde yumurta olmazsa olmaz. Salatalıkların devamı. Hifa kendine bir tane şöyle blok aldı. Bayağı da güzel arkadaşlar. Önünde de şöyle şeyleri falan var. Kız çocuğu işte seviyor böyle <laughs> şeyleri. Bir tane de ondan aldık. Ha, bir tane de Hifa'ya elbise aldık. Doğru, 4,99'a düşürmüşler arkadaşlar. Böyle rip kumaştan. Eve gidince bakayım, unutmazsam gösteririm sizlere de. Ya da birazdan önde göstereyim hatta. Bir tane de öyle elbise aldık Hifa'ya. Mehmet Ali için elma suyu aldık. Apfelschorle. Bir tane de bakın şöyle tost ekmeğim var. Alışverişimiz bu kadar. 128 euro ödedik. Yani yine dev bir market alışverişi oldu. Şimdi yaz meyve sebze çok yeniyor. Onlara ağırlık vermeye gayret gösterdim. Öyle yani 128 euroluk alışverişimiz oldu. Haydi bakalım şimdi eve doğru gidelim. Mehmet Ali ile Yusuf Selim gelmişler. Yusuf Selim'e bir bakayım, çok terlediyse hemen duşa sokarım. Ama onun haricinde alışverişlerimizi yerleştirip sonra da annemlere gidelim.
Buraya benim de gelme sebebim buydu arkadaşlar. Beyazlar için bunu denemek istiyorum. Birinde gördüm. Bakalım inşallah iyi bir şeydir.
Arkadaşlar annemlere geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ütü yapacağız. Yani ütüyü koyduk buraya. Annemin çok ütüsü varmış. Ben de dün ütü yapmıştım. <laughs> Gaza geldim dedim ben yaparım ütünü. Hava da bayağı güzel. Annemlerin balkonda güzel esiyor. Şimdi birazdan ütü yapacağız. Biraz annem, biraz ben. <laughs> Yani ütümü niye getirdim diye sorarsanız annemin eski ütüsünün su haznesi her seferinde ütüyü kapatılmanız gerekiyordu. Ondan sonra tekrar su dolduruyordunuz. Ben daha öyle olmasın diye benimkine de dışarıdan takviye yapabiliyorsunuz suya. Unuttum gittim. Annemin yenisinin su haznesi çıkartılıp doldurulup tekrar yerine <laughs> konuyordu. Annem de diyor ki niye getirdim bunu? Dedim ütümsüz asla. <laughs> Neyse artık. Yapacak çok da bir şey yok. Ütümü de getirmiş oldum. Annemin ortancasına bakar mısınız ya? İnanın bütün yaz bunu suladık. Çok güzel oldular. Merhaba arkadaşlar, yeni bir güne daha bizlerle hoş geldiniz. Dün annemlerde en son ütü yapacağız demiştik. Ütüyü yaptık. Balkon o kadar serindi ki hemen yere bir şey serdik. Ay yerler hep karınca, ayaklarım karınca oldu. Yere hemen bir kilim serdik, biraz oturduk, çay keyfi falan yaptık. Akşamı annemlerde yaptık. Saat 9 falan da herhalde eve geldiğimizde Mehmet Ali de evdeydi. Öylelik sıra bir annemlerde gün geçirmiş olduk. Evet, bugün de pazar. Hiçbir yer açık değil malum, biliyorsunuz. Babamız yok evde. O yüzden ben de şimdi çocukları aldım, parka getirdim. Park boş. Dışarısı bayağı sıcak arkadaşlar. Çocuklarla beraber şöyle dedik bir az bir şey parkta oynasınlar. Ondan sonra geri eve gideriz. Evden biraz en azından çıkmış olalım. Bizim park şu anda full güneş. O yüzden orada takılamadık yani. Bir de bizim oradan sıkıldılar artık. Sadece bebeklere göre oyun yeri var. Çocuk hani Hifa'ya göre bir şey yok. O da ancak bisiklet falan sürüyor. Artık öyle olunca bugün bir parka gelelim dedik çocuklarla. Buraya da uzun zaman oldu gelmeyeli. Yani bir 3-4 hafta rahat olmuştur. <laughs> Çocuklar da bugün çok isteyince sabah sordular. İyi hadi dedim, oraya gidelim. Ama karıncadan.
Bak buranla gitmen lazım böyle.
Ay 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 ay, hiç karıncadan durulacak gibi değil.
Yoksa olmaz.
Terliğimin <laughs> içi bildiğiniz karınca doldu.
Daha büyümedim senin.
Eyvah eyvah.
Ama büyümenle gerek yok ki, ben de senin yaşında başarmıştım.
Hiç nasıl duracağız hiçbir fikrim <laughs> yok şu anda.
Ben de 5 yaşında öğrenmiştim. Sen de 5 yaşındasın.
Öyle yani. Durun şöyle az arkaya gelip ayaklarımı hafif yukarıya kaldırayım çünkü durduğum yerden karınca geliyor ve ısırıyorlar. Çocuklar da buraya geldiler ama çok da keyifli değiller. Ne oldu?
Ben çay atmak istiyorum ama ben çay atmaya hiç öğrenmedim.
Ben sallayayım.
Öğretiyorum ya.
Ben sallayayım. Olur mu?
Ama
Ama sen de o da kendisi sallanıyor. Bırak seni ben sallayayım. Ablan da kendisi sallansın. Yani gerçekten.
Evet.
Şimdi ben gitsem de ağlamaya başlar. Safi çocuklar analarına eziyet ederlermiş. Bizimki de ablasına.
Tamam, hazır.
Yani.
Güzel mi ya? Evet.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şu 2 gündür sıcak burası. 28-29 derecelerde. Baya baya yani.
Anne bak.
Güzel. Da insanı bunaltıyor ya sıcak gerçekten. Bir de bu Almanya'nın sıcağı böyle nemli ya. Hiç tahammül edilecek gibi değil.
Gel buraya. Git, istemiyorum seni. Ya git dedim. Merhaba. Gitsene. Merhaba. Git dedim sana. Merhaba. Merhaba. Gitsene. Bir daha gel. Merhaba. Oh, gelme dedim. Merhaba. Niye geliyorsun ya? He? Öf, niye geliyorsun? Merhaba. Yürü git. Merhaba. Yürü git. Merhaba. Gitsene.
Arkadaşlar tam bir ergen ama bayılıyorum.
Sıkıldım, git.
Dün DM'e gittik, böyle DM'de başı kopmuş tavuk gibi.
İstemiyorum dedim.
Neye baksam, neye alsam tam bir kız neşesi yani, anlatamam size. Hele bir de böyle arkadaşları falan geldiği zaman dün Hifa bir şeyler anlatıyor, annem gülüyor.
Yürü git.
Hifa da diyor anneanne niye gülüyorsun diyor.
Öf, gelme dedim. Merhaba. Niye geri geldin?
Yani böyle vıcır vıcır, o kadar enerjik ki.
Gelme diyorum.
Mesela ben sabahları hiç böyle şey uyanamam, ayık uyanamam yani.
Merhaba. Tamam, yeter.
Böyle bir yarım saat 45 dakikaya her zaman ihtiyacım olur. Bizim evde de Hifa ile babası hep böyle enerjik, böyle gözleri açılırken beraber işte konuşmaya başlarlar.
Burada sende var.
<laughs> Benim hiç afyonum patlamıyor sabah.
<gasps> Yazık, Allah'tan Hifa çok anlayışlı. Sabahları hep ona denk geliyor benim o sabah şeyim. Kendine de anlatıyorum. Annem bak sen sakın şey üzülme ben. Benim her zamanki halim, daha ayılamadım diye. Gerçekten öyle, sabahları hiç uyanamıyorum ben öyle hemen. Bizimkiler de çok vıcır vıcırlar. Zaten kız çocuğu konuşmayı sever, anlatmayı sever. Yani. Yusuf Selim'e şapka alalım dedik ama istemedi. İstemeyince de takmıyor. Atıyor bir kenara. Kaç tane şapkamız kayboldu öyle. O yüzden çok da uzun duramayız artık. Bakacağız. Evet canım, gidiyoruz. Çok sıcak oğlum.
Ben size
Ama bayağı da güzel oynadınız. Haydi gidelim artık.
Ama ablam hiç buraya hiç geçmedi. Gewonnen hiç hiç buraya geçmedi.
Hiç gewonnen yapmadı Mı ablan?
Ya. 50% kalmıştı. Payının
50%. Oh nee. Das hätte sie jetzt noch gewinnen können. Neyse ama bak çok da karınca var. Haydin artık. Başınıza güneş geçmeden.
Gel hadi.
Yusuf Selim, şişeni unutma annem.
Karınca, karınca var burada.
Hem de çok fena karınca var. Haydin. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 45 dakika, bir saattir buradayız. Ama gerçekten sıcak yani, bu saate kadar bile gölgelikte falan yanımda durdular da öyle durduk. Yoksa yani hiç durulacak gibi değildi bu kadar da.
Karınca var.
Neyse bakalım, haydi gidiyoruz şimdi. Hava da mis mis. Yani gerçekten çok güzel bir hava var. Çok sıcak ama yani güzel. Haydi böcükler.
Annem.
Canım.
Acaba ben bir kaç dakika dondurma?
Dondurmacı mı? Dondurmacıya mı gitmek istiyorsunuz?
Evet. Evet.
Hadi bakalım o zaman. Evet, plan değişikliği arkadaşlar. Eve değil dondurma yemeye gidiyormuşuz. Hadi bakalım, bir de dondurma yiyelim. Bu sıcakta anca hararetimizi dondurma alır. Sonra da zaten eve gittik. Akşam yemeği, banyo saati derken akşamı ederiz.
Mein Asse nicht
<laughs> Evet. Arkadaşlar o kadar komik Almanca konuşuyor ki şu anda. Yani bütün kelimeleri söylüyor ama hep yerleri şey farklı.
Da muss man auf jeden Fall in Deutsch gut aufpassen.
<laughs> Verloren geht diyor bir de. Haydi bakalım karşıya.
Koş koş koş.
Hadi geçebilirsiniz.
Koş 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 koş.
Yol boş hadi.
Araba geliyor.
Kenardan kenardan lütfen.
Wo ist unser Auto?
Hinter dem Mülltonnen.
Ach so.
Bisiklet.
Sarı civciv olsaydı direkt görürdük.
O yok maalesef artık.
Hat Papa den schon verkauft?
Ja.
Ah. Aber wir konnten nachher letztes Mal drin sitzen.
<laughs> Karşıya geç. Hadi Yusuf Selim içine düşeceksin ama yavaş.
Arabasını düşürdü içinde.
<gasps> Alabildin mi geri?
Aldım.
Tamam bir daha sokma ama içine. Neyse kumdan yıkanmış oldu Hifacığım. Soğuk mu su?
Aa.
Yusuf Selim ama.
Evet, Evet, soğuk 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 soğuk. Bayağı soğuk. Hemen voll spritzen.
Nein, danke.
So Selim.
Eve geldik arkadaşlar şimdi. Hemen bir kısa akşam yemeği hazırlayacağım. Sonra da çamaşırlarım var dürülecek. Diğer bütün işlerimi bugün sabahtan halletmiştim çok şükür. O yüzden rahatım yani. Şu tenceremi gösterecektim size. Düdüklümü neyse birazdan göstereyim. Düdüklüm şu an ocağın üzerinde. Onun da altını bir kısalım ötmeden. Şöyle. Aynen düdüklüm şu an ocağın üzerinde. Bu da küçük düdüklüm. Dün size göstereceğim demiştim. Eve gittik sonra da akşam çok geç gelince dedim neyse artık yarın gösteririm. Şimdi şunu hemen bir açalım, yıkayalım. Evet. Şöyle. Ben bunu ta ne zaman almıştım arkadaşlar. Yani böyle sevdiğim bir şeyi inanın böyle gömlek olsun, etek olsun, çanta, pantolon ne olursa olsun yani böyle çok sevdiğim şeyleri depolamayı severim. Farklı farklı renklerde <laughs> bir şeyden rahatsız ettiysem onu sürekli almayı çok severim. Bu tencerelerimi de hala çok severek kullanıyorum. Hatta şu anda diğer bütün tencerelerimin tamamını aşağıya indirdim. Birkaç tane daha aşağıda var. Zaten diğer evden gelirken de çoğunu bayağı çizilmişti falan. Onları da atmıştım. O yüzden buraya şimdi bunu çıkartabilirim. Benim küçük bir tane tefalim var arkadaşlar. Yani dibi biraz soyulmaya başladı. O yüzden ondan da çok huylandım. Onu çöpe atacağım. O yüzden de dedim bunu getireyim. Yani şimdi sağlık açısından pek hoş bir şey değil sanırım. O yüzden de hani <clears throat> Kullanmaya da şimdi çoluk çocuk var. Ne gerek var yani öyle riske atmaya. O yüzden dedim bunu getireyim. Diğer tencerelerim de çiziliyor arkadaşlar ama hiç böyle dibi kazınan böyle bildiğiniz pütürcük pütürcük olmuş. Kalkacak yani. Hani bir yemek yaparken falan yemeğin içine karışsa hijyenik açıdan hiç güzel olmaz diye düşünüyorum. O yüzden de o tenceremden yakın zamanda vedalaşacağım, o tavamdan. O da aynı böyleydi. Ya bu tavaların şu kulpları çıkanlardan yok mu? Evdekilerin tamamı mahvolduktan sonra kendime onlardan alacağım. İnanın dolabın içinde o kadar yer kaplıyor ki. Halbuki yani şurayı çıkart, koy bir kenara, lazım olduğunda da geri tak, değil mi? İşte. Artık yapacak çok bir şey yok. Kapağının şu şeyi burada. Ha, vidası burada takılıymış. Ben de diyorum vida nerede? Buna tornavida getirmem lazım. Onsuz olmayacak. Şöyle arkadaşlar. 28'lik tava olması gerekiyor bunlar. Ben bunları Aldi'den almıştım. Kapaklarının kenarları böyle silikon. Yani kapattığınızda falan çok güzel bir şekilde kapanıyor. O yüzden çok çok da seviyorum yani. Kapakları düz olduğu için koyduğunuz zaman kesinlikle rahatsız etmiyor. O yönden de çok çok iyi. Bir de yani fiyatları ucuz. Şimdi çok para verip mahvolduğu zaman insan üzülüyor. Ama böyle az paraya aldığınız şeyler mahv da olsa arkadaşlar insan bir şekilde onu kullanmaya devam ediyor. O yüzden yani böyle bazı şeylere onu tecrübe ettim. Çok çok paralar vermeye gerek yok. Ben evlenmeden önce annem mesela AMC almış bana. İnanın yani çok bir kullanamadım AMC'yi ben. Bir de bu şey işte düdüğü çıkıyormuş falan filan, yani bir sürü teferruatlı işler. Kapağı girmiyor, kapağını sökeceksin, üstünü edeceksin. Yani çocuklu bir evde çok mantıklı gelmedi bana. Öyle söyleyeyim. Var yani, ondan da var ama kullanırken bunları kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Dediğim gibi en azından çizilirse ederse içim yanmaz. Yani. Durun bakayım, tornavidadan ziyade şununla olursa bir bununla deneyelim. Hı. Tamam. Önümüzdeki hafta Mehmet Ali gündüzcü. Bu hafta biraz randevularımız var arkadaşlar. Yoğun geçecek galiba. Hifa'nın öğleden sonra işte çarşamba günü zaten kursu vardı. O gün bir de Hifa'ya termin aldık.
Ayağında bir problem çıktı. O yüzden onu doktora götüreceğim çarşamba günü. Perşembe günü kuaförde Yusuf Selim'e randevu aldım. Saçları gene çok uzadı. Yazın inanılmaz terletiyor. O yüzden yazın hiç ihmal etmek istemiyorum onun saç tıraşını. Onu perşembe günü tıraşa götüreceğim. Öyle hafta sonuna nişanımız var. Ay Mehmet Ali'nin de gündüzcü olması acayip işime geldi. En azından akşam o olunca, sabahları çok yoğun oldum mu insan akşama iyice böyle bir pestili çıkıyor. Taze kan <laughs> iyi oluyor evin içinde. Evet. Şöyle. Daha bunu birazdan tornavidayla tekrar sıkılarım ama en azından size göstermelik. Şöyle bir tava. Pilav yapmak için, et sote, kavurmalar için inanılmaz pratik oluyor ve hiçbir şekilde yanmıyor. Yani tabii ben pilavı artık şeyde yapıyorum. Pardon, şurada. <laughs> Biraz sonra da hatta onda yine pirinç haşlayacağım. Öyle yani. Ama gene de bu da iyi oldu. Öyle bir kalabalık misafirime falan temizleyeyim, koyayım kenara. Öyle. Haydi bakalım akşam yemeğini de hazırlayalım. Çocuklar içeride oyun oynuyorlar. Ablası sağ olsun Yusuf Selim'i oyun oynamaya içeriye götürdü. Ama her an aralar kızışabilir oyun oynarken. Biri sen niye kazandın, öbürü ben kazanacaktım. Hemen kızışıyor. Hemen bir müdahale etmem gerekebilir. Çocuklarımın yanına gideceğim arkadaşlar. Sizlere de veda edeyim. 2 günü dolu dolu bizlerle beraber geçirdiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.